Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Mortal Kombat'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zamanın Oku bölümünü bitirdik. on dördüncü bölümde yaşam için koruyucudayız. Mahşerin üç atlısı Shang Tsung, Fujin ve Nightwolf Shiva'ya doğru yol almıştı. Gidiyorduk değil mi? Bakalım olaylar değişecek. En son nerede kalmıştık? Ha, burada Hortlak olanı yenmiştik. Ve Shang Tsung direkt ruhunu çekmişti. Hortlak Nightwolf'u ölüyordu çünkü bu. Tamam, tam burada. Beni yaraladı diyor, baksana. Abi Nightwolf'un burada bir içi gidiyor ama.
No, Nightwolf. Shang Tsung must live.
Bak Fujin'e durduruyor. Sonra çok pişman olacaksınız gibime geliyor Shang Tsung yaşadığı için ama yine de siz bilirsiniz. Ben olsam güvenmezdim bu adama. Ben olsam bu adam çünkü güvenilir bir adam değil ya. Çok sıkıntılı bir adam bu adam. Tehlikeli bir adam. Hop, emikledi ruhunu aldı. Hadi bakalım. Baksana. <laughs> Tipe bak.
Are you happy now?
Abi şimdi mutlu olsun.
I am healthy, Nightwolf.
Sağlıklıyım diyor.
That should be your concern.
Both of you, please. We must make haste to the Soul Chamber.
Sindel'i öldürmüştük değil mi?
Then let us hurry, and hope Sheeva is as eager to aid us as I anticipate.
Bakalım Sheeva size yardım eder mi? Bu Sheeva da bilmiyorum abi. O da fırıldık.
Escort you and your comrades to the Soul Chamber.
Aha. Geldik, buradaydık.
Yes.
Have you come from the future only to insult me?
on dördüncü yaşam için koruyucu.
I am no sword for hire.
This request is far below your present station, Your Highness. But defeating Kronika depends on us reaching that chamber.
Why?
Because we must restore Sindel.
Sindel'i
My Empress.
al işte. Abi <laughs> bir de tabuta mabuta koymuşlar. Öyle bir şey yok. Tezgaha bak ya. Sen şaka yapıyorsun. Lila rengi tabut. Şok oldu Sheeva. Kafaladılar abi. İşte Sheeva tamam. Shiva'yı şu an adam biliyor abi. Adam biliyor. O işi biliyor yani adam. Tecrübe var adamda.
You've captured her revenant.
Together, Fujin and I can restore her to life.
Why? To make a slave of her, as Quan Chi did?
So that she can aid us against Kronika. But you have my vow. She will return free of all influence.
As I recall, you were bloodbound to Empress Sindel.
I was her protector for life.
How it must have pained you when she died. That was not your fault. You could not save her then. Now you can.
Bak bak nasıl giriyor damardan.
Then I... No. We must present this to Kitana Khan.
Aa, Kitana Khan diyor.
Respectfully, Your Highness, if we approach Kitana...
She'll cut Shang Tsung's head off.
Kitana never appreciated my contributions to the Empire.
Like replacing her with an evil clone.
Yes.
Time is short, Queen Sheeva. We must act now and beg Kitana's forgiveness later, after restoring her mother. Will you help us?
Edecek.
By concealing you from Kitana, I betray my oath to her. But my life belongs to Sindel.
Bak.
You will be recognized by Kitana's Imperial Guard.
True. They won't take to me kindly.
Abi.
That will do.
<laughs> Direkt form değiştirdi ya. Aha şey stage'e geldik. Orada dövüşeceğiz demek ki.
We've made it this far. There's a stairway beyond those doors, and at the top...
The Soul Chamber. I feel it.
Baksana hissediyor abi. Çekiyor resmen arkadaşlar.
So there he was, neck deep in shit, cowering in the business end of an outhouse. He picked a bad place to hide, and an even worse place to die.
Aha. Oo, Baraka geldi. Erron Black geldi.
Sheeva.
Follow my lead.
Beni takip edin.
Earthrealmers, Sheeva, and a coven. What secret did you plan to bury here?
It is the Khan's business, Baraka.
We're equal partners, remember? The Khan's business is my business.
Aha. Oo, aldı kokusunu abi. Shanks.
You are not Shokan.
Aa.
I know that scent.
Eyvah.
Smells like
<laughs> Ne gibi koku? Tezek gibi.
a song.
Yalnız öyle demek yani tezek gibi koku. Oo.
Abi çıkardı direkt Baraka ya. Kokusundan tanıdı. Hemen nasıl?
How's that for strange bedfellows? What you say we skip the preliminaries and y'all come with us quietly? We'll have a nice friendly chat with Kitana Khan.
There's no time for chat. We must get to the Soul Chamber urgently.
And go on and get to it. But we're taking Shang Tsung and that coffin.
Oo. Attı vallahi asitli suya. Fatality yaptı. Hop. <laughs>
My sincere apologies.
İyileştiriyor kendini hemen ha. Ruhlarla. Ne dedi o, içten özür dilerim dedi. Abi Fujin ya. Oo, ortanın ikiye kesti mermiyi. Ne?
Tarkatan blood is shed. You will atone, Sheeva.
Were you not warned?
Tarkatan.
Tarkatans are all mouth and no ears.
Oo, ağızdır ve kulakları yoktur diyor. Sheeva bir dakika. Online Sheeva'yım ben. Aa, ne yaptım öyle? Aha. Tepene tepene zıplarım. Efsane hareketi Sheeva'nın. <laughs> Abi çok iyi ya. Arkadaşlar Sheeva'yı sadece bu hareketi yaparak herkesi yenebilirsiniz bu oyunda. <laughs> Bir şey Crash Blow oluyordu da niye olmuyor onu anlamadım. Ha, bu sefer atlayamadım. Aha. Ha, Fatal Blow yaptı bizde bu sefer. Yamulttu abi. Oo. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Neler oluyor? Hop. Peki şöyle mesela. Ha. Yapmıyor ya. Normalde you will suffer.
You will suffer.
Scorpion gibi diyor. Acı çekeceksin diyor. Normalde o şeyi yaptıktan sonra, o atlamayı yaptıktan sonra kemikleri falan kırılıyor. Abi kapması çok iyi. Bir dakika, bir dakika. Sakin ol, sakin ol. Ben Kitana'yım. Kraliçe, kraliçe. Kraliçe Kitana'yım. Bu arada bir ateş mateş atıyordu da arkadaşlar. Bu nasıl atıyordu onu bilmiyorum. Onu hatırlayamadım. Neyse, hareketimizi daha yapalım. Oo, işte bu hareketten bahsediyordum size. Gel bakalım. Abi eze eze geçiyor vallahi. Kraliçe Sheeva'yı tanıyacaksınız.
You speak when you should listen.
Dinlenmeniz gerektiğini... Aa! Erron Black'e bak.
Ay serseri. Oğlum ortada cenaze var. Günah çatışma çıkmasın. Oh. At kız şunu da suya. Hiç sevmiyorum şu serseri.
Time to spill it. Whose toes up in that coffin?
Empress Sindel, we can restore her with the Soul Chamber.
Hold up, Sheeva. You're resurrecting Kitana's evil mama? Whatever your reasons, this ain't a good look for you.
Hadi bakalım. Abi ruh odasına girerse bir de var ya bu Shang Tsung hepsini emikler o ruhlarını. Söyleyeyim ben size. Hepsine, hepsini emikler yani. Hop kaçamadım. Lan bu nasıl bir kapma? Dinamit atıyor elimize. Sen istedin bunu. Gel buraya. Ağzını burnunu. Ah ateşe attım sonunda. Nasıl attım bilmiyorum ama. Gel. Bir de o ceset meset atıyorum. Bir dakika. Gel bakayım buraya.
You will suffer.
You will suffer. İki eliyle bağlıyor. Diğer eliyle de hareket yapıyor. You will suffer diyorsa iki tane Sheeva ablanız ceza çekersiniz bu arada. <laughs> Ya çok iyi ya gerçekten hareketi. üç yüz yirmi de az bir hasar değil ha. Crush Blow da bayağı vuruyor yani. üç yüz yirmi. Aha. Oo. Ne yaptım orada hiç bilmiyorum valla. Zıplıyor, sıçrıyor abi. Tehlikeli Sheeva da tehlikeli.
Know your place, Outlander.
Yerini bil dedi.
Let's move quickly.
Hadi hareket edelim. Bir an dondu sandım ha. Gitti sandım herhalde oyun. Aha Jade geldi. Oo.
What in Argus's name is happening out here?
Eyvah.
Shang Tsung, I thought I saw you slither away from the Colosseum.
You always were perceptive.
Oo.
We have no wish to fight, Jade. This is Sindel's Revenant. We can restore her to life, so she can join the fight against Kronika.
Kankasının annesi.
Please, Jade, we must enter.
You have yet to convince me. Even if you do, the Soul Chamber is occupied. Kotal uses it to mend his broken spine. Disrupting him now could leave his injuries permanent.
I promise we will not disturb him.
Your promises are empty, sorcerer.
We will not harm Kotal. As my ally, you should trust me.
Müttefiksin de kardeşim. Müttefik de veli ittifakla, ittifakla demiş Ceza abimiz bir şarkısında.
So much for Edenian loyalty.
Gel bakalım.
Fight!
Abla Jade, Jade de gerçekten var ya. Mortal Kombat'ın yani Kitana'yla en güzel karakter olabilir mi? Olabilir ya gerçekten. Bir dakika. Kafana bineyim be. Oo, yüz elli vuruyor. Tekvandocu tekmesi bak bak tekme ha hatta. <laughs> Çok komik tekmesi. Bir dakika. Uza buradan. Bu kapması vardı ama. Oo. Abi. Gel bakayım buraya. Bir dakika. Bir saniye. Bir saniye Jade'cim. Kotal bu da kocasını şey yapıyor ha. Diyor ki onu rahatsız edersiniz diyor. Haklı olarak.
You will suffer.
Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Geçen bölümlerde Shao Kahn e, şey yapmıştı ya. Kötünü bırakmıştı ya Kotal Kahn'a. Bayağı bir. sekiz on bölüm önce herhalde. O yüzden ruh odasına gidemezsiniz diyor. Kardeşim. Hiçbir güç şu an o ruh odasına gitmeyi şey yapamaz. Yani Shang Tsung'dan bahsediyoruz. O adam ruh odasına gitmez mi? Gel bakalım. Oo. Hop. Binemedim kafasına. Gel bakalım. Üzgünüm Jade'cim ama seni dövdüğüm için çok üzgünüm ama bana seçenek bırakmadın. Ne diyecek bakalım.
You will recover.
İyileşeceksin. Ya ayarlı dövüyor, anladın mı? İ- hani iyileşecek şekilde bırakıyor. <laughs> Aha geldi ruh odasına. Aha Kotal Kahn. İyileşiyor. Kotal Kahn orada iyileşirse ama hepinize tek atar ha. Kotal Kahn sizin gibi böyle zincirlerden demirlerden kurtulamayan boş bir tanrı değil yani.
Kotal.
İyileşti mi lan?
Sheeva? What is... Where is Jade? And why is he here?
Later, Kotal. For now, we must...
I recall my captivity in your flesh pits all too well.
İyileşememiş ki daha. İyileşememiş abi. Adamı rahatsız ettiniz, iyileşememiş işte tam. Ama en azından yürüyor.
You need more time to heal.
I am strong enough to kill him.
Today he is our ally. With his sorcery, Sindel can live again.
Necromancy is forbidden. You have taken leave of your senses. Reverse the spell you have cast on them, sorcerer.
Do your work. I can hold Kotal.
Buldunuz tabii kötürüm adamı. Aha. Fujin. Sahneler çok iyi ya. Shang Tsung. Yükle bakalım ruhları. Aha. Şimdi sıra onda. Yolla, take my energy. Başladı. Sindel diriliyor. Kotal. Oo.
You dare obstruct my justice. If you wish to keep all four arms, stand aside.
Kenara çekil dedi. Bir dakika Kotal. Kotal sen daha oğlum bak. Daha karınla senin geçeceğin güzel günler var be kardeşim be. Bak kendini yıllarken benim de canım gidiyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? İçeride durduğumuzda. O heal'lanıyor, ben benim de canım gidiyor. Şöyle tepene binebilirim. Shang Tsung şey yaparken ben de bunu döveyim bari böyle. Aa, iki dev kapışı da yalnız güzel oluyor ha. Hadi bakalım. Şu kapması çok hoşuma gitti özellikle. Oha. Oo. Kesiyor. Kotal. Sheeva kazandı.
This queen grows bored with you.
Kot Kotal'ın değişik özellikleri var. Totem falan çıkarıyor böyle yerden. Kendine bir güç. Oo. Güç basıyor falan, bir olaylar yapıyor yani. Karakteri daha oynamadım henüz ama hikaye modunda oynamıştık galiba. Oo.
Şöyle bir... Aha. Of, kötü vurdu. Alıp alıp. Kotal da fena ya. Fena karakter abi. Aha. Oo, vay serseri. Bir tane daha vursa fatal yapacağım bu arada. Hiçbir şey yapamadı.
I'll submit to Kitana Khan's justice, not yours.
Oğlum bu Kotal'ı adamın belini kırdı, kıtlattınız. Adamı na, neler yapıyorsunuz? Anlamadım ki ben. Aha geldi. Kitana geldi.
Queen Sheeva.
Kitana Khan, I...
Hold your tongue. Jade told me everything.
Oo. Jade bak her şeyi anlatmış.
Nothing good can come from that sorcerer's hands.
He will restore your mother, Kitana Khan.
For a thousand years, I've dreamed of seeing her alive again. But her soul deserves better than to be corrupted by Shang Tsung. This perversion ends now.
Oo.
How quickly your oath to me is broken, Sheeva.
I have been bound to your mother for millennia. I must honor her.
Bin yıldır. Bin yıldır annene bağlıyım dedi. Abi Sindel de arkada kalkmış yalnız ha. Rengi mengi yerine gelmiş ablanın. Bir dakika. Oğlum ama siz, ben anlamadım şimdi, siz aynı yerdesiniz ama. Bu diyor annene bağlıyım diyor bin yıldır. Seni tanımam diyor. Vallahi Prenses Kitana'ya daha yanlış olmaz ama Kitana'cığım. Üzgünüm yani. Seni de seviyorum ama bizim bağlı olduğumuz birlik senin annen yani.
I am the dragon. My fists breathe fire.
Oo. Kollarımdan ateş çıkardı, yumruklarımdan. Biz Dragon geninden geliyoruz lan. Ejderha soyundanız. <laughs> Çok iyi ya kapması. Hadi bakalım. Oo. Of, kırdı vallahi. Bütün kemikler gitti bizim. Baksana o da ışın abi. Tehlikeli. Tehlikeli gacı. Ya, ya sen de işte istiyorsun. Niye bizi zorluyorsun ki böyle? Annen geri gelecek. Dur bakalım bir gelsin neler olacak. Arkada bir şeyler oluyor bu arada Sindel'e. Oğlum ne yapıyorsunuz? Kadını öldürüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Aha. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Forgive me, Kitana Khan.
Affet beni diyor. Herkesi dövdük yalnız ha. Jade'i dövdük, Kotal'ı dövdük, Kitana'yı dövdük. Aaron. Aha. Şimdi şey halinden çıkıyor değil mi? Çıkması lazım yani. Hortlak halinden. Aha, kalbi atmaya başladı. İnsan formuna geri dönecek şimdi galiba. Yani hortlak olarak geri gelmez umarım. Aa, çok güzel bir kadın olarak geri döndü yalnız ha. Oo. Aa, geldi. Döndü annesi. Vallahi şimdi gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder diyecek ha. Baksana. Çevir.
What have you done?
Welcome back, Your Highness.
Oo, Sindel'e bak. Hortlak Sindel.
It pleases me to see you, too.
<laughs> Bambaşka bir Sindel oldu.
Am I alive? Is this real?
It is, Lady Sindel. A miracle we could not have achieved without your most loyal subject.
Sheeva?
Aha.
Empress, though today I have aided you, too often have I failed to protect you. I am not worthy.
Oh, nonsense. Today, you give me the greatest gift. A second chance. Your duty is fulfilled. I am in your debt now.
Oo.
Thank you, Empress.
Oo.
Where is my daughter?
Aşık resmen ha kadına. Aa, kızı nerede? Kitana da orada. Kitana Khan oldu. Aa.
Oh, Kitana.
Oo. Çok duygusal şu an. Kitana ama mutlu da değil ha.
It is me, Kitana, your mother.
I... I want to feel joy, but all I feel is... I was only a child when you... You... How could you kill yourself? Why did you abandon me?
Oo. Çok kızgın.
I did neither, Kitana. After being forced to wed Shao Kahn, I ran afoul of Quan Chi.
Aa.
He accused me of distracting Shao Kahn. Then the miscreant murdered me and staged my death as a suicide.
As I had always suspected.
But all this time, everything I've been told about you, it's all lies?
Oo.
What can I trust?
Trust that I loved your father, Jerrod. Trust that I love you.
Aa.
No, Mother.
This reunion is a blessing, but we have little time to celebrate. We must leave for Shang Tsung's island to finish our quest.
I would go with you, fight by your side, but...
Outworld needs its Khan. I know. Rest assured, Kitana, I will come home.
Sindel has been restored.
Oo, bu da görüyor her şeyi ha.
Shang Tsung would only undertake such an arduous task if her aid promised a decisive advantage.
She is but one mortal.
And one of the few who can harm you.
I fear no harm.
They are at Shang Tsung's island.
Your crown, Shang Tsung knows.
Then our time for preparation is over. Go to the island now.
Aa. Ada.
We cannot win their hearts, so do not try. Do not permit your better nature to compromise you.
I understand, Mother.
Aa. Cetrion da gitti vallahi. Oo. Geldiler adalarına. <laughs> Baksana abi, Shang Tsung'un adasına bakar mısın ya? Girişe bak. Böyle bir şey var mı? Değişim rüzgarları diyor arkadaşlar. Fujin on beşinci bölüme gelmişiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sindel'i de geri getirdik. Bakalım başımıza neler gelecek. Cetrion adaya doğru geldi. Adaya geldi bile hatta. Bizi burada bekliyordu şu an. Bakalım neler gelecek başımıza. Çok merak ediyorum. Şu an ilk bölümden <laughs> daha da heyecanlı. Daha da merak uyandırıcı. Bakalım sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar neler yaşayacağımıza. Çok teşekkür ederim. Videolar hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse ve seri seviyorsanız bir saniyenizi ayırarak da videoyu beğenirseniz bana çok destek vermiş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Video beğenileri yüksek geliyor. Çok sağ olun destekleriniz için. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.